Merhaba ruhtaşlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün arkadaşlar aklımdaki insan yapmak istiyorum. Aklımdaki insan bana karşı düşünceleri nedir? Anlık düşünceler alacağım arkadaşlar. Anlık duygular alacağım. Bana karşı ne hissediyor, neler düşünüyor, olası gelecekte neler yaşatacak bana, adım atacak mı gibi sorular soracağız. Öncelikle beğeni yapmayı ve yorum yapmayı unutmayalım. Abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Sizi farkındalık ve bilinçlendirmek için bu açılımı yapmak istiyorum. Niyet ediyorum o şekilde de. Buraya gelen ruhtaşlarım, beni izleyen ruhtaşlarım şifalanmasına, hayırlı bir şekilde bilgiler almasına niyet ediyorum. Bir bakalım. Anlık olarak bana karşı düşüncelerin nedir diye bir yorum yapalım. Aklımdaki insanın bana karşı düşünceleri nedir? Öncelikle arkadaşlar bir salgın var. Böyle çok böyle çok hasta oldum bayağı, hem de çok kötü oldum. Uzun süredir neden gelmiyorsun Nur Hanım ya da neden video çekmiyorsun diyen ruhtaşlarım varsa gerçekten de yoruluyorum ve hastayım arkadaşlar. Bir salgın var. 2 hafta, 3 haftadır bir o salgınla uğraşıyorum. Kendime gelmeye çalışıyorum. Yine bir birazcık üzerimde hastalık kaldı. Negatif bir hastalık kaldı. Yavaş yavaş iyileşiyorum sizlerin de duasıyla beraber inşallah şifalanırım. Dikkat edin arkadaşlar, bol bol zencefil çayı için <laughs> bol bol bitkisel şeyler tüketmeye dikkat edin arkadaşlar. C vitamini almaktan korkmayın. Su için sürekli. Yani bir kere yakalanan bir daha kurtulamıyor zaten. Bir bakalım. Şimdi güzelce dualarımızı, dileklerimizi ve istediklerimizi ilettikten sonra aklımdaki insanın bana karşı düşünceleri nedir diye bir alalım. Aklımdaki insanın bana karşı oh. Vallahi bir dalgalı bir düşüncesi var sanırım. Kılıç üçlüsü, kılıç beşlisi ve tılsım altılısı, kupa dörtlüsü arkadaşlar. Öncelikle siz gerçekten de özgüvenli bir insan olduğunuzu, rahatınıza düşkün olduğunuzu ve perde arkasında bütün sorunları çözebilecek bir kabiliyete sahip olduğunu görüyorum diyor. Şimdiki duygularda ve diyor ki sen sürekli üçüncü kişileri düşünüyorsun, sürekli Üçüncü bir sorumlulukla uğraşıyorsun diyor. Çevrende olup bitenler seni üzüyor. Sana ihanet edildiğini düşünüyorum ve düşmanının sürekli seninle alakalı bir savaş içerisinde olduğunuzu düşünüyorum. Düşmanınızın çok olduğunu düşünüyor arkadaşlar. Siz insanlara zaman kırıntısı, enerji kırıntısı verdiğiniz için kurnaz insanları çektiğinizi görüyorum. Saf enerjiye sahipsiniz arkadaşlar. Sürekli etrafınızda köpek balıkları, köpekler, yılanlar, çıyanlar artık sarmış ve sürekli diyor ki dikkat et, bu kadar insanlara anlatma, gizemli olmanı istiyorum diyor. Burada açıkçası kendi dünyanızı kurduğunuzu, kendi ağrınızı güçlendirdiğinizi, yeni bir başlangıç evresinde olduğunuzu söylüyor. Özgüveniniz de artmış arkadaşlar. Gerçekten bir kalp kırıklığı yaşatmış olabilir bu aklınızdaki insan size karşı bir maske takmış olabilir. Biraz zaman kırıntısı, sevgi kırıntısı, enerji kırıntısı vermiş olabilir. Siz de diyorsunuz ki benim arkamdan yapılacak iş varsa buyur yap diyorsun. Ama ilerisini de düşünmek zorundasın diyor. Katlanmak zorundasınız diyorsunuz ona. Bunu bunu yaparsan benden böyle bir tepki alırsın diye aklındaki insana söylemişsin. Ama aklındaki zat anlamamış, dank etmemiş kafasına. Açıkçası öyle söylemek istiyorum arkadaşlar. Sana karşı düşüncelerde nasıl şeyler söylemek istiyorsun? Güzel şeyler söylemek istiyor musun? Ne söylemek istiyorsun? Bir bakalım. Aslında anlamış arkadaşlar sonunda bir kurnazlık yapmış bu insan. Anlamamak için çaba sarf etmiş. Seninle anlaşmak istememiş. Sürekli kalp kırmış. Sürekli sen demişsin ki ya gel anlaşalım, gel sohbet edelim. Konuşa konuşa anlaşalım diyorsunuz. Ama yok, o kişi ben konuşmayacağım diyor. Kurnazlık yapacağım, rahatlığıma düşkünüm, sana karşı güvenmiyorum, güven problemlerim var. Zaten önceden de güven problemlerim vardı benim. Bir bahane sunduğunu görüyorum arkadaşlar. Üçüncü konular arkadaşlar finansal ve kariyer olduğunu görüyorum. Sürekli kontrol eden bir kişi olduğunuzu söylüyor. Aslında aklınızdaki insana artık kontrollü yaklaşacağınızı söylüyorsunuz. Önceden sürekli eğlendiriyordunuz, enerji olarak saf enerji yönetiyordunuz. Enerjinizle besliyordunuz o kişiyi, mutlu ediyordunuz, efor sarf ediyordunuz. Ama artık bu eğlence bir noktalamak gerekiyor, sınırlandırmak gerekiyor. Ben diyorsunuz beni ikinci plana atamazsın diyorsunuz. Önceden atmış arkadaşlar ve bunun da bedelini ödüyor aklınızdaki insan. Siz de bir rest çekmiş olabilirsiniz ya da çekeceksiniz arkadaşlar.
Aklını yeni fikirlere açık tut. Ya bazılarınız aklınızdaki insanı cezalandırmak istiyorsanız eğer, yani bazılarınız böyle yapacak. O yüzden söylüyorum, efor sarf edecek bu yönde. Aklını yeni fikirlere açık tutacak arkadaşlar. Çünkü aklınızdaki zat size sürekli ihanet, aldatma gibi gündemler, üçüncü kişiler gündeme getirdiği için artık diyorsunuz ki ben yeni insanlarla tanışacağım. Sen beni hak etmiyorsun artık. Ben bir şeylerin farkına vardım diyorsunuz. %50'niz bunu söylüyor. %50'niz de açıkçası arkadaşlar bak aklını başını topla diyorsunuz. Aklını yeni fikirlere açık tutma artık diyorsunuz. Bak ben seni seviyorum, seninle eğlenmek istiyorum, seninle zaman geçirmek istiyorum. Sürekli kontrol ediyorsun, kontrol etmeye çalışıyorsun ama ben artık doydum. Artık ben doydum yani ya gerçekten de birilerinden vazgeçeceksin, yani üçüncü kişiden ya da benden vazgeçeceksin. Bir sınır var arkadaşlar. Yani bazılarınızı öyle görüyorum. %50 %50 böyle bir karar almış olabilirsiniz. Ve duygular konusunda aklımdaki insan ne söylemek istiyorsun? Bir bakalım. Öyle söyleyeyim. Duygular konusunda ne söylemek istiyorsun? Evet. Duygular konusunda ne söylemek istiyorsun aklımdaki zat? Aklımdaki kişi benim hakkımda duyguların nedir? Şimdiki. Şimdi duygular konusunda ne söylemek istersin bana? Tılsım Kralı, Tılsım Sekizlisi arkadaşlar. İmparatoriçe. Evet, bu açılımda da zaten bunu görmek gerekiyordu. Kılıçların ikilisi. Öncelikle ruh taşlarım iki tane eylem gerçekleştirecek ruh taşlarımızı söylemiştim değil mi? Hatırlıyorsanız bir bakalım. Öncelikle şunu söylemek istiyorum ben size. Aklımdaki kişi sana karşı duyguları zaten varmış. Duygularından aslında emin olmaktan korkan bir korkak enerjiler görüyorum. Sürekli burnundan kıl aldırmayan bir yapısının olduğunu, ego, gurur savaşlarını verdiğinizi görüyorum. Senin gerçekten güzel ya da yakışıklı aklımdaki kişi diyor ki sen diyor güzelsin ya da yakışıklısın. Gerçekten de özdeğerde bir insansın. Nerede ne yapması gerektiğini biliyorsun. Nerede ne konuşması gerektiğini biliyorsun. Hayırlı bir kadınsın ya da erkeksin diyor benim için diyor. Ruh eşimsin diyor. Ama önceden ben bilmiyordum. Senin dışında başkasının olduğunu öğrendiğim için ya da senin dışında başka bir insanla beraber olmak istedim. Çünkü gözüm doymadı benim. Korktum, aşktan korktum, sana adım atmaktan korktum. Bir korkaklık enerjisi var. Sağlam adım atamamış arkadaşlar size adım.
Ama şunu söylemek istiyorum. Gerçekten sizin duru güzelliğiniz onu etkilemiş ve diyor ki sen benim başımdaki tac gibisin diyor. Çok değerli bir elmas, mücevhersin diyor. Gerçekten senin değerini bilmedim. Sen de artık bir ikileme girdin diyor. Benim dışımda başkası var mı artık yok mu? Yeni bir ilişkiye mi yelken açıyorsun, açmıyor musun? Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Onun yaptığının aynısını siz ona karma yoluyla, ayna göreviyle siz göstermeye başlamışsınız arkadaşlar. Kadınlar bir, erkekler bir, aklımızdaki insan diyor ki bir güçlenmişsin sen diyor. Kendine güzellik katmışsın diyor. Ne yaptın sen kendine diyor. Bir ışık gelmiş sana diyor. Beslendiğin birileri mi vardı? Biz sen miyiz paşam? Yani ben kadın olduğum için böyle söylüyorum. Seni stokluyor, takip ediyor arkadaşlar. Ve öncelikle yeni yelkenlere su açtığınızı biliyor bu aklınızdaki insan. Aklınızdaki insan şunu da biliyor arkadaşlar. %100, %50, %50 yaptık ya. Hani ya ben ya başkası. Ama diyor ki aklınızdaki insan sen. Sana adım atacağım. Çünkü sen benim yanımda yakışan bir kadınsın diyor ya da erkeksin. Yanıma yakışacak bir insansın. Her konuda şefkatli kollarında boğulmak istiyorum dedi. Sağlam zamana yaydım biraz dedi. Evet, sağlam bir insansın ve senin gibisini bir daha bulamayacağımı düşünüyorum. Çünkü sen ayda yılda bir kere gelen bir mücevhersin diyor. Mücevher, elmas herkesin eline geçmez arkadaşlar. Duygularını böyle iletti. Seni takip ediyor sürekli. Yeni aşk arkadaşlar bak. Biliyorum diyor, yeni aşka yelken açacaksın diyor. Beni artık bırakacaksın diyor. Ruh eşini arayacaksın. Benim sahte ikiz alev olduğumu artık düşünüyorsun dedi. Ama biliyor musun, ben senin ruh eşinim. Geçmişten beri hayatına geri dönüyor. Senin geri döneceğini düşünüyorum diyor. Çünkü sen bana bağımlısın diyor. Arkadaşlar bazılarınız gerçekten de ruh eşini aramaya gidecek. Bu bağımlılık, o bağımlı kaldığı konudan uzaklaşacağını ve ruh eşine doğru gideceğini görüyorum. Ruh eşin eski ikiz alevini bırakıp ruh eşine doğru yeni bir aşkta ödüllendirileceğini görüyorum. Son bağımlılık aşamasında, yani ikiz alev sınavından geçecek %50'niz. %50'niz de arkadaşlar şöyle hikayeden hikaye değiştiği için söylemek zorundayım. Arkadaşlar bu insan tekrardan size aşık olacağını görüyorum. Romantik duygularla gelecek size. Ruh eşinizin olduğunuzu, yani senin onun ruh eşi olduğunu anlayacak, sana karşı bağımlı olduğunu ve senden başka kimseyi istemediğini Düşünüyor. Sürekli ruh eşini aramaya çalışmış arkadaşlar. Sizin ruh eşi olduğunuza inanmamış. Ama artık bir şeylerin farkına varmış. Bu bağımlılık hayatını değiştireceğini, etkileyeceğini. Sen diyor benim hayatımı etkiledin diyor, değiştirdin diyor. Tamamen diyor aynı görevi yaptın. Ben diyor sisli puslu bir ilişkinin içerisinde olduğunu düşündüm diyor ama sürekli sen bana bunu göstermeyi, yani bir arada olmayı gösterdin sürekli diyor. Şöyle sarılmak istedin, koklamak istedin ama bense sana yanlış yaptım dedi. Arkadaşlar size karşı bağımlı. Evet, %50 %50 diyorum çünkü iki tane hikaye çıkıyor. Arkadaşlar bazılarınız bırakacaksınız, bağımlılık gibi göreceksiniz o insanı. Artık bırakacağınızı ve yeni aşka yelken açacağınızı görüyorum. Şimdi bir bakalım o zaman aklımızdaki insan bize karşı ne söylemek istiyor? Duygular konusunda ne söylemek istiyor? Git önce kendini bul ki beni bulabilesin. Ben sana geri dönmeden önce kendine odaklanman ve kim olduğunla barışık olman gerekiyor diyor. Zaten arkadaşlar bu ruh eşi aynı görevi yaptığı için kendine barışık olman gerektiğini vurguladı burada. Bir devam edelim. Burada en önemli öğrenmen gereken, bu insanı bıraksan da bırakmasan da bu ruh eşinin sınavını gerçekten neden olduğunu, neyin ne olduğunu öğrenmen gerekiyor dedi. Bunu sana gösteriyorum dedi. Hiçbir şey tesadüfen olamaz. Evrenin her zaman bizi bir araya getirme planı var. Biz diyor bir şekilde diyor bir araya tekrardan geleceğiz diyor. Hani ruhlarımız bir diyor. Ruh eşi et tırnaktan ayrılır mı diyor. Ayrılmaz. Ben sana geri geleceğim. Şu an geri çekilmiş gibi gözüksem de kendi içine dönmen ve kendi iyileşmene, büyümene odaklanman gerekiyor dedi. Arkadaşlar zaten İkiz Alev'in de ruh eşinde yapmak istediği bu. Büyümen ve gelişmen, kendine odaklanman gerekiyor. Ve diyor ki en sonunda fark ettim ki kimseyle asla bu kadar gerçek bir bağım olmayacak. Çünkü sen daha önce tanıdığım herkesten farklısın. Arkadaşlar aklınızdaki insan tam siz gittiğinizde artık sizin farkınıza varacak. Aklınızdaki insanla hani bağımlılık gündemini siz düşüneceksiniz ya. Zaten bu insan size karşı bağımlı olduğunu artık siz gittikten sonra anlayacaksınız. %50'niz yeni ilişkilere açılacak ya. Ona da bu ders olacak arkadaşlar. Haberiniz olsun. %50'niz de zaten gitmeden önce bir şeylerin farkına varacak. Diyor ki sen gerçek bir aşksın. Sen gerçek bir bağımlılıksın diyor. Herkesten farklısın diyor. O yüzden Arkadaşlar %50 %50 hikayeyi anlattım. İki tarafta da aslında güzel ilişki var. Biri giderken değerini biliyor, biri varken değerini biliyor. Arkadaşlar artık siz anlattığıma göre hikayenizi şekillendirirsiniz. Bir bakalım son olası gelecekte ne olacak peki aklımdaki insan diye bir devam edelim arkadaşlar. Aklımdaki insanla ne olacakmış bir devam edelim. Aklımdaki insanla ne olacakmış bir bakalım. Olası gelecekte aklımdaki insan değnek ası arkadaşlar, yeni fırsatlar, yeni başlangıçlar, adım atmak, bir şeyleri filizlendirmek, koklamak, özlemek, çok özlediğini görüyorum aklınızdaki insanın. Ve elim kolum bağlıydı önceden, emek veremiyordum, korkuyordum, adım atamıyordum. Geriye çekildim. Evet, bir şeylerin farkına varmak için onun farkına vardım. Evet, üçüncü sorun, üçüncü bir konu, üçüncü bir engel oldu bizim aramızda diyor. Sen de diyor artık bana bir kılıç çektin, kendine gel dedin. O senin sertliğin arkadaşlar, kimseye eyvallahın olmadığınızı artık biliyor. Net gel diyorsunuz aklınızdaki insana olası gelecekte. Bir duruşunuz olacak ve bu insanla tekrardan bir araya gelecek misiniz? Evet, geleceksiniz. Tamamlanacağınızı görüyorum. Arkadaşlar zaten yıldız kartı barışma kartıdır. Bir iletişim, konuşma, telefon yoluyla tekrardan bir araya geleceğinizi görüyorum. Sohbet yoluyla. Bu mücadeleyi gösterecek mi diyorsanız evet, bazıları arkadaşlar bu mücadeleyi gösterecek kesinlikle. Elimi kolumu bağlayan ne varsa onun için savaşacağım. Savaştıktan sonra seninle beraber olacağım. Seninle yeni sayfalar açacağım. Tekrardan birlikte olacağız ve net bir duruş sergileyeceğim sana karşı diyor. İkinci konu hikaye ise arkadaşlar diyor ki evet seninle yeni bir sayfa açmak istiyorum. Evet, emek vermek istiyorum. Bilinç sıçraması oluştu bende ama iş işten geçti. Sen artık bana duruş sergiledin. Yeni kararlar aldın ve o kararını ezmemem için bana soğuk, mesafeli, statü bir şekilde yaklaşıyorsun dedi. Bana da eyvallahın olmayacak artık, bunu bildiğim için sana adım atmaktan korkuyorum. Çünkü nasıl bir duruş sergileyeceksin bilmiyorum diyor. Zaten bazıları sana karşı bağımlı olduğunu, hatta ikinci bir hikaye söylemiştim ya, bağımlılık olduğunu, sana karşı sevgisinin olduğunu anlayacak ama geç olacak demiştim ya. Siz artık bir duruş sergiledikten sonra sizin o güzelliğiniz, o yıldız gibi parlayacağınız, popülerliğiniz o kişinin gözünde zirveye taşınacağınızı görüyorum.
Hala kendisinden savaşacağını, aşkından savaşacağını, seninle savaşacağını görüyorum. Hani derler ya savaşmayın sevişin diye bir söz vardır. Bu kişi sürekli savaştığı için gerçek aşkın ne olduğunu görememiş. Sizin o duruşunuz ve bir anda kılıcınızla eyvallahınız olmayışıyla arkadaşlar bir şeylerin farkına varacak. Evet, bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Sizi gerçekten de çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Umarım arkadaşlar bilgili bir açılım yapmışımdır size. Sizi bilinçlendirmişimdir, farkındalık oluşturmuşumdur. Yorumlara yazmayı unutmayalım arkadaşlar. Yorum kısmına şöyle ne açılım yapmamı istiyorsunuz ona göre ben de arkadaşlar açılımlar yapacağım. Büyük bir tatilin, hastalığın ardından tekrardan arkadaşlar sahalara dönüyoruz o zaman. Sizleri kocaman öpüyorum ve seviyorum. Kendinize dikkat edin. Hayırlı şekilde umarım hikayeniz gerçekleşir. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayalım. Sizleri öptüm.